Ya yeter be yeter kapatın şu müziği ya. Nöbete gideceğim bir saat sonra. Gece gece ne saygı isteklersiniz ya? <laughs> Hayırdır kardeş iyi misin? Kapatsana oğlum şu müziği nöbete gideceğim birazdan. Yazık sana ya. Bak emir vereceğim şimdi sike sike kapacaksın onu. Abo! La şuna bakın lan. İki haftaya çavuş oldun diye sen bana emir mi vereceksin? Bela ya. bela mısın sen? Belayım ya. Önce haftalarca kitli odalarda çöp topladım, kesmedi. Tabur komutanı içtima alanında izmarit toplamamı emretti. Reddettim, cezaevine göndermekle tehdit etti. Ben de göndermezsen ibne sırlan dedim. Sonra askerliğim bir sene uzadı, bu da ikinci sene. Hala daha üç beş nöbetine giderim. Senin gibi de beş tane poşet gönderdim. Hepsi de ya seve seve ya da sike sike bu Ankara oturgutu alıştılar. Bence sen de seve seve alışmalısın. Siktir lan. Ulan biraz daha şansını zorla da ağzın üstüne gömeyim seni. Görsene lan. <laughs> Senden korkan senin gibi olsun lan. Ulan iki senedir senin gibi poşet bir... Poşet... Poşet... Ulan ben yapıyorlar şunlara ya. Ne şunlar Niye zat ki olayım ya? her zaman Sakin ol. Burak kapattı. Tamam dinleyip kavga edeceksin da Olmaz. O hayat taraftan anlamaz. Sakin ol. Amk oğlum çocuğun bak ya. Sakin, ol. yani ya sakin de, olayım ya? Ben. Ya gece gelmiş olan şey mi? Tamam sakin ol. Onunla bir olma. musun? Neyini biliyor zaten. Şurada duracaksın seni çok kısa gibi. Sakin ol. Sakin ol. Sonrasına bakarız. Otur. Otur otur. Ne oldu sizin derdiniz? Bekir hadi seni anladım. Sen ruh hastası, askerliği bitmeyecek, manyağın tekisin, bela oldun başıma. Ya sen Oğuz, kısa dönemsin diye ayrıcalık mı bekliyorsun benden? Hayır Üçledim mi lan sana? Oğlum ikinize de addinizi bildiririm. Bak zaten Allah'ın daha burası. Yaşınızdan başınızdan utanın. Öteki askerlerin hepsini örnek olmanız lazım lan sizin. Çarşılarınızı askerliğiniz bitene kadar kesiyorum. Bundan sonra ne bok olursa olsun yanımda geleceksiniz. Ama bok silme, pencere, tabak, çanak, ne kadar sikindirik iş varsa hepsini yapacaksınız lan. Hele bir yapmayın. Kurt dişine bırakırım sizi, dumunuzu da